Bir parçada iman, tevhid dersinden okuyalım inşallah. E, yirmi ikinci söz dedi. Biz de dün akşam Hendek'te, bizim ilçemiz Hendek ilçesi, orada okuduk. Çok feyizli bir ders oldu. İnşallah Cenab-ı Hak ihtiyacımıza binaen, çünkü hepimizin ihtiyacı var. İnşallah bu hakikatleri sadece aklımıza değil, kalbimize, ruhumuza, o binler duygularımıza gıda yapsın inşallah. Su yapsın, oksijen yapsın inşallah. İstifademizi ziyade etsin. yirmi ikinci söz iki makamdır. Birinci makam Bismillahirrahmanirrahim ve yadribullahul emthale linnâsi leallehum yetezekkerun ve tilkel emthalu nadribuha linnâsi leallehum yetefekkerun. Bir zaman iki adam bir havuzda yıkandılar. Fevkalade bir tesir altında kendilerinden geçtiler. Gözlerini açtıkları vakit gördüler ki acip bir aleme götürülmüşler. Öyle bir alem ki kemal-i intizamından bir memleket hükmünde, belki bir şehir hükmünde, belki bir saray hükmündedir. Kemal-i hayretlerinden etraflarına baktılar. Gördüler ki bir cihette bakılsa azim bir alem görünüyor. Bir cihette bakılsa muntazam bir memleket, bir cihette bakılsa mükemmel bir şehir, diğer bir cihette bakılsa gayet muhteşem bir alemi içine almış bir saraydır. Şu acayip alemde gezerek seyran ettiler. Gördüler ki bir kısım mahluklar var, bir tarz ile konuşuyorlar. Fakat bunlar onların dillerini bilmiyorlar. Yalnız işaretlerinden anlaşılıyor ki mühim işler görüyorlar ve ehemmiyetli vazifeler yapıyorlar. Böyle devam ediyor. Biz tekrar başa dönelim. İki tane ayet-i kerimeyi nazarımıza verdi üstadımız. Cenab-ı Hak Kur'an'da avam, halk tabakası olan, yani ehli ilim olmayan insanlara o ilmin en geniş, en derin, en yüksek meselelerini onların seviyelerine indirmek için temsil yolunu kullanmış Kur'an. Allah misaller vermiş, örnekler vermiş, hikayecikler, temsiller söyleyerek o yüksek hakikatleri avamın önüne indirmiş, akıllarının önüne, gözlerinin önüne. Hani diyelim çok uzakta bir şey var. Ne yapıyoruz? Dürbün kullanıyoruz değil mi? Şimdi dürbün olmadan ooo beş on kilometre ötede göremiyorsun bile. Ama dürbünü taktığın an sanki böyle Bu kadar yaklaşıyor. Sanki yakalayacaksın yani. Dürbünü indiriyorsun, ooo çok uzak. Dürbünü koyun, aha burada. Şimdi Kur'an'ın temsilleri de böyle. Onun için Bediüzzaman Hazretleri de hizmet tarzı olarak Kur'an'ın bu tarzını esas almış. Yani büyük bir hakikat anlatacağı zaman bir temsil, bir hikayecik ile anlatıyor. Ama o temsil aslında hakikattır. Geçiş yaptığımız zaman anlayacağız. Şimdi diyor, şimdi o temsilden bir zaman iki adam bir havuzda yıkandılar. Aslında burada o havuzda yıkanmayan kimse yok ha. Hepimiz o havuzda yıkandık. Yıkandık mı? Yıkandık değil mi? Hepimiz annemizin karnında, o rahimin içerisinde, su dolu bir havuz içerisinde dokuz ay kaldık. Havuz içinde. Havuzda yıkandık. Ki doğduktan sonra da bir yıkama yap- yapıyorlar. O da küçük böyle bir havuz yine oluyor böyle. Bir yıkıyorlar, koyuyorlar. O zaten havuzdan yıkandıktan sonra zaten yorulmuş, çıkana kadar bayağı zahmet çekiyor yani. Öyle kolay iş değil yani. O daracık tünellerden çıkmak basit iş değil yani. Bayağı zahmet çekiyor. Bir de hayatında ilk defa o bebek oksijenle tanışıyor. Anne karnında suyun içerisinde hiç akciğeri kullanmamış. Bebeklerin ağlamasının maddi sebeplerinden bir tanesi o. Ağzından oksijen girince ciğerleri yanmaya başlıyor. Yanınca ağlamak istiyor. İşte o ağlamakla nefes alma vermeyi öğretiyor Cenab-ı Hak. <laughs> Yaparken Cenab-ı Hak ona nefes vermeyi öğretiyor. Yanarken ya, yanmadan olmaz. Maneviyatta da yanacağız biraz. Zahmetsiz, meşakkatsiz vermiyor Cenab-ı Hak. Şimdi ne oldu? Havuzda yıkadılar, koydular. Ne oldu? Bak geliyor. Fevkalade bir tesir altında kendilerinden geçtiler. Gözlerini açı, açtıkları vakit gördüler ki, şimdi buraya bir dipnotu, haşiye koymamız lazım. Biz o çağları böyle pek aklımız, şuurumuz idrak etmeden geçirdiğimiz için o şeyleri hatırlamıyoruz. Sonra her şey bize normalleşmeye başlıyor. Mesela biz bir elma ağacının altına girdiğimizde elma ağacından ne, ne beklersin ki? Elma ağacından ne çıkar? Elma çıkar yani. Veya bir inekten ne çıkar? Süt çıkar yani. Yani o neden alıştığımız için. Ama şöyle olsa, şimdi o on beş, on sekiz, yirmi yaşındaki halimizi geriye getirsek, o bebek yani havuzda yıkandı, uyudu, uyandı, yirmi yaşında.
O vaziyetle şu dünyaya baksak, ya bakıyorsun odundan ne renkli, ne desenli, ne harika ambalajlı, ne güzel kokulu, ne lezzetli meyveler çıkarılmış. E bakıyorsun çeşit çeşit hayvanlar. Dedi orada dillerini bilmediğimiz hayvanlar. Kimisi me diyor. Ne diyor bu? Ne bileyim ben. Hiç anlamıyorsun yani. Öbürü mo diyor, öbürü miyav diyor, öbürü hav hav diyor. Hiçbir şey anlamıyorsun. Allah Allah. E ama bakıyorsun hallerine, hepsi mühim vazifeler görüyorlar. Mühim işlerde çalıştırılıyorlar. Subhanallah. Şimdi o ülfet, adet, yeknesaklık perdeleri kalksa aslında ne göreceğiz? Şu kainattaki her şey mucize gözükecek bize. Ama şimdi normal geliyor. Allah Allah. Evet, devam edelim. İnşallah belki ileride başka şeyler de gelir. Bir zaman iki adam bir havuzda yıkandılar. Fevkalade bir tesir altında kendilerinden geçtiler. Gözlerini açtıkları vakit gördüler ki acip bir aleme götürülmüşler. Öyle bir alem ki kemali intizamından bir memleket hükmünde. Belki bir şehir hükmünde, belki bir saray hükmündedir. İşte bak ne dedi? Bir alem var dedi, bir memleket var dedi, bir şehir var dedi, bir saray. Şimdi alemse sahibi lazım, maliki lazım. Memleketse idarecisi lazım. Öyle değil mi yani? Saraysa ustası lazım. Yani idarecisiz, maliksiz, sahipsiz, ustasız olması mümkün değil yani. Şimdi eğer biz de şu dünyaya bu nazarla bakabilsek ne, ne göreceğiz? Mutlaka şu alemin bir maliki lazım, bir müdebbiri, bir idarecisi lazım yani. Ve bizi buraya getiren odur yani. O zaman ne yapacağız? Onu tanımamız lazım. O dersi verecek bize. Onun için sıralıyor. Öyle bir alem ki kemali intizamından bir memleket hükmünde, belki bir şehir hükmünde, belki bir saray hükmündedir. Kemali hayretlerinden etraflarına baktılar. Şimdi mesela birazdan sohbet bitecek. E burada hepimiz misafiriz. Dışarı çıkacağız. Kafayı böyle yukarı kaldırdığımızda ne göreceğiz? Yukarıda ne var? Gökyüzü var. Yıldızlar var. Ay var.
Hep bildiğimiz şeyler değil mi? Ha, yıldız. Yıldız yani ne olacak? Ay yani. Gökyüzü yani. Ama bak diyor ki kemali hayretlerinden diyor. Neden ilk defa görüyorlar ya? Kemali hayretlerinden. Ama biz devamlı görünce ne olmuş? Ülfet olmuş. İşte bu ülfetin kırılması lazım. Onun için Kur'an yıldızlardan, semadan, aydan, güneşten o tekrar tekrar bahsetmesinin bir sırrı bu. Ne yapıyor? O perdeyi yırtmaya çalışıyor. Yani yıldız diyorsun ama o yıldız ne kadar büyük, ne kadar süratli. Hatta o ilimle meşgul olanlar diyorlar ki o senin gördüğün ışık aslında orada o yıldız yok. O kadar süratli hareket ediyorlar ki onların ışığı bize gelene kadar o kadar bir zaman geçiyor ki bazen o yıldız ölmüş oluyor. Bakın güneşle aramızda yüz elli milyon kilometre var. Işık hızına göre saniyede üç yüz bin kilometre şeyine göre güneşten çıkan ışık bize sekiz dakikada geliyor. Şimdi diyelim ki güneş söndü, Allah göstermesin. Güneş söndü. Güneşin söndüğünü ne zaman anlarız biz? sekiz dakika sonra. E şimdi öyle uzak yerlerden gelen ışıklar var. Şimdi bak, hayret etmek, Allahu Ekber. Yani o kadar süratli hareket ediyorlar. Peki bu nizam, bu intizam, üstadımıza sükût, ses çıkarmayarak, gürültü yapmayarak, birbiriyle çarpışmayarak, Allahu Ekber. Kemali hayretlerinden etraflarına baktılar. Gördüler ki bir cihette bakılsa azim bir alem görünüyor. Bir cihette bakılsa muntazam bir memleket, bir cihette bakılsa mükemmel bir şehir, diğer bir cihette bakılsa gayet muhteşem bir alemi içine almış bir saraydır. İşte bu cümleleri tekrar etmesi çok mühim bir sırra istinad ediyor. Böyle herhalde biz üçüncüye geliyoruz buraya ama daha önce seferleri anlattığımı bilmiyorum ama et tekrarı ahsen kaçtı? Velevkâne yüz seksen. E biz o da üç olduğu için yüz seksen olmamış yani. Böyle deprem zamanında bir abi ziyaretimize gelmişti. Allah razı olsun. Şimdi Antalya'da öğretim görevlisi bir abi, o anlattı böyle. Çok hoşuma gitmişti. Diyor böyle bir e, aile şeyi oldu, toplantısı oldu. Çok seneler evvel, belki seksenli yıllarda. Dedi hanımın ailesinin şeyine gittik ziyarete. Orada birisiyle konuşurken Onun da nurları tanıdığını ben Risale-i Nur'dan anlatınca ben demiş ben tanıyorum. Demiş nasıl tanıdın Risaleleri? Ben demiş çok bozuk, bizim bütün sülale demiş ateist, komünist, Maoist o yetmişli yıllarda. Bütün sülale yani böyle bir isim de belki söylemesek daha iyi. Onu ileri gelenlerinden birisi var yani o parti lideri falan filan birisi. Onun da yeğeni bu zat on yedi yaşında. Otobüsle İstanbul'a giderken yanına Cenab-ı Hak bir nur talebesi nasip etmiş. O da buna anlatırken bir cümle kullanmış. Bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muhteşem şu kainat idarecisiz, maliksiz, hakimsiz olabilir? Bunun o kadar hoşuna gitmiş ki tamam demiş ben Allah'a inandım. Geliyor evine, akrabasına birisi sorunca demiş ben artık Allah'a inanıyorum. Ne? Hemen haber vermişler. Bütün sülale toplanmış, bunu almışlar ortaya. Serzakir o başta <laughs> etrafını çevirmişler daire gibi. Herkes kafasındaki İslamiyet aleyhindeki soruları buna soruyor. İşte İslamiyet'te dört evlilik var falan böyle. Diyor ki ben buna cevap veremem. Cevabını bilmiyorum ama bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustasız olamaz. Bir harf katipsiz olamaz. O zaman Allah var. Öbürü işte İslamiyet'te şöyle. Diyormuş ben ona cevap veremem. Bilmiyorum ama bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustasız olamaz. Bir harf katipsiz olamaz. Allah var. Başka bir soru. Diyormuş ona ben cevap veremeyeceğim. Bilmiyorum ama bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustası olamaz. Bir harf katipsiz olamaz. O zaman Allah var. O kadar sorular sordular diyor. O cümle benim imanımı kurtardı diyor. Sonra aradan beş on sene geçmiş. İstanbul'da Sahaflar Çarşısı'nda kitap karıştırırken bir bakmış ki bir tane kıpkırmızı altın yaldızlı böyle parlıyor. Nasıl bir kitap bu demiş böyle. Bir açtım diyor orası çıktı diyor. onuncu sözde ya o. onuncu sözün hemen baş, baş kısmında o. Açtım diyor şurası çıktı diyor. Neredeydi o? Neyse şimdi ben tutturamadım şimdi onu. Onun gibi o ihtiyaç sahibi açmış çıkmış yani. Cenab-ı Hak çıkartmış yani karşısına çıkarmış. Bir baktım diyor o bir harf katipsiz olmaz, bir köy muhtarsız olmaz. Tamam diyor ben aradığımı buldum. Hemen satın aldım o kitabı. Okudum, imanım inkişaf etti. Baktım diyor külliyat yazıyor. Gittim sordum devamı var mı? Var demişler. Takım bu. Onu da al, onu da al. Şimdi evde ders yapıyoruz. Şimdi bak bir cümle bir cümle. Halbuki hepimiz biliyoruz mu? Bir köy muhtarsız olur mu? Olmaz. Bir köyde iki tane muhtar olursa olur mu? Olmaz. Bütün köy halkı muhtar olsa <laughs> yine olmaz değil mi bak? İlla bir lazım yahu.
Peki şu kainat ikilik kabul eder mi yani? Onun için ayet-i kerimede levkâne fîhimâ âlihetun illallahu lefesedeta. Eğer şu kainatta diyor iki tane ilah olsa her şey fesada uğrardı. Her şey karman çorman olurdu. Şu kainattaki nizam ve intizam sani'in ayne-i marifetidir diyor on dokuzuncu sözde. Sani'in marifet aynası. Nizam ve intizam la ilahe illallah diyor. Ya Allahu Ekber. Onun için bunları tekrar ediyor. Bir cihette bakılsa azim bir alem görünüyor. Bir cihette bakılsa muntazam bir memleket. Bir cihette bakılsa mükemmel bir şehir. Diğer bir cihette bakılsa gayet muhteşem bir alemi içine almış bir saraydır. Şu acayip alemde gezerek seyran ettiler. Gördüler ki bir kısım mahluklar var, bir tarz ile konuşuyorlar. Fakat bunlar onların dillerini bilmiyorlar. Yalnız işaretlerinden anlaşılıyor ki mühim işler görüyorlar ve ehemmiyetli vazifeler yapıyorlar. O iki adamdan birisi arkadaşına dedi ki, şu acip alemin elbette bir müdebbiri, bir idarecisi ve şu muntazam memleketin bir maliki, sultanı, sahibi, şu mükemmel şehrin bir sahibi, şu musanna sarayın bir ustası vardır. Biz çalışmalıyız, onu tanımalıyız. Allah Allah. Yani şu kainatta, şu hayat ve ömür içinde tanınması gereken bir numaralı şahsiyet Allah'tır. Ama biz kimleri tanıyoruz ya? Yani belki ciğeri beş para etmez insanları, belki maneviyatta hiç, belki ahirette cehennemden çıkmayacak insanları tanıyoruz. Hem de nelerini tanıyoruz yani. Allah Allah. Yani ne futbolcular, ne artistler, adam merak ediyor. Kimdir, nedir, ne yapmış, ne etmiş, Allah Allah. Halbuki bizim en ziyade tanımamız gereken, en ziyade bilmemiz gereken Allah. Allah Allah. Onun için onu diyor yani biz çalışmalıyız. Allah'ı tanımalıyız. Çünkü anlaşılıyor ki bizi buraya getiren O'dur. Onu tanımazsak kim bize medet verecek? Kim bize yardım edecek? Kim bizim imdadımıza gelecek? Dillerini bilmediğimiz, onlar bizi dinlemedikleri şu aciz mahluklardan ne bekleyebiliriz? Hem koca bir alemi bir memleket suretinde, bir şehir tarzında, bir saray şeklinde yapan ve baştan başa Harika şeylerle dolduran. Allah Allah. Baştan başa harika şeylerle dolduran. Bu seksen küsurlu yıllar, doksanlı yıllarda diyeyim. Böyle bir tıp kitabında okumuştum. Karaciğerle alakalı. O zaman diyorlardı ki karaciğer dört yüz tane vazife görüyor diye. doksan dört doksan beşli yıllarda Bolu'ya derse gittik. Orada bir doktor kardeşimiz varmış. Ben de bunu misal olarak anlattım. Dedim ya böyle böyle karaciğer. Hocam dedi o dedi beş altı sene evvel. Şimdi yeni dedi keşfedilen vazife çoğaldı dedi yani. altı yüz oldu dedi. Yaklaşık bir dört beş sene evvel yine bir doktor abi ders okurken karaciğere misal verdi. Dedi ki önceden altı yüz vazife biliyordu, şu anda bin tane vazife yapıyor dedi karaciğer. Hatta latife olsun, böyle bir lise talebesi kardeş böyle ziyaretimize gelmişti. Böyle muhabbet açıldı, ben ona bir latife yaptım. Dedim ya sen dedim İzmir'de dedim bir uluslararası bir... Dedi abi duydum dedi, gitmedim ama biliyorum. Dedim oraya dünya çapında büyük firmalar yeni böyle ürettikleri böyle kaliteli mallarını getirip orada sergiliyorlar. Bir ay içerisinde bir seneden fazla satış yapıyorlar. Dedim yeni bir tane pompa yapmışlar. Duydun mu dedim. Yok dedi, duymadım. Dedim ki bu pompa altmış sene en az. Bazen yüz senede hiç böyle rektefesiz çalışıyor. Aa dedi. Dedim daha hayret vericisi var. Elektrik yok. Mazot yok. Benzin yok. Hiçbir yakıtı yok. Allah Allah dedi böyle. Üstelik dedim şeyi de boyutu da yumruk kadar. Hadi canım dedi. Dedim altı yüz bin ton sıvı pompalıyormuş. Yapma abi dedi ya. Böyle adam üstelik bir de dedim ettenmiş. Abi kalp mi yoksa dedim. Ha, helal olsun dedim sana. Bak şimdi o yumruk kadar kalbimiz ya ne harika çalışıyor ya. Bir de nerede ne zaman hızlanacağını yavaşlayacağını da biliyor. İşte bak yatıyoruz ya. Yüzde otuza düşüyor. Rolantiye alıyor. Ha, antika bir şey yani. Hiç durmadan tık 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 Allahu Ekber. Ama bak hiç kalp, karaciğer, böbrek. Şimdi bak böbreğin kıymeti, şimdi böbrek yetmezliği çeken insanlar var değil mi? Ne abi, ne diyorlardı onlara? Diyaliz.
Ya adam üç saat dört saat giriyor, mahvoluyor. Alıyorlar kanını, büyük böyle şeyler var orada, temizleyip tekrar geriye veriyor. Adam canı yanıyor. Şimdi Cenab-ı Hak iki tane koymuş. Ufacık da ya mübarek. Hatta bir ara bir kurban bayramında böyle baktım böbrekler var, merak ettim. Şunu bir tefekkür edeyim. Bir yardım ortadan. Dedim o aradaki o tüneller, müneller şey. Hiçbir şey göremedim ya. Allah'ım dedim, nerede temizleniyor bunlar yani? Yani her gün yüz seksen litre kan temizleniyor yahu. Subhanallah. Yani Allah şu kainatta ne yarattıysa hepsi mucize. Şimdi bak büyük binalar yapılıyor. Suyun şehir şebekesinin tazikatı düşük olursa ne koyuyorlar abi? Ne? Hidrofor koyuyorlar değil mi? Senin mesleğe geldik galiba Yaşar abi. Ne yapıyor şimdi o hidrofor yukarı basıyor yani. Hatta o basarken ting diye bir ses çıkarır. Birçok insan rahatsız olur ondan. Şimdi peki o yüz metre, yüz elli metre uzunluğunda ağaçlar hangi hidroforla, hangi atmosfer basınçla basacak ta en uçtaki dallara, yapraklara, meyvelere kadar gidecek? Daya kulağını ağacın gövdesine, ses var mı? Bir de elektriksiz, değil mi bak, enerjisiz. Beleş abi, beleş ya. Ne kadar harika ama hiç fark etmiyoruz yani. Cenab-ı Hak şu yeryüzündeki her şeyi ne yaratmış? Harika yaratmış. Böyle her şeyi böyle harika yaratan bir Allah tanınmaz mı ya? Onu tanımak için merak edilmez mi? Allah Allah. Baştan başa harika şeylerle dolduran geldi. Müzeyyenatın envaıyla tezyin eden hangi eşya var? Cenab-ı Hak hepsini boyamış. Süslenmemiş hiçbir şey yok. Her şeyi Allah ne yapmış? Süslemiş. E bizi bile değil mi bak? Her birimizin yüzü ne tatlı ya, ne hoş değil mi? Kaşlarla, saçlarla. Biz ilk askere gittiğimiz zaman o zaman böyle sırf kel, kel yapıyorlar. Şimdiyi bilmiyorum. Ben de hayatımda hiç kel olmamışım yani. Sıfıra vurdular saçı. Şimdi aynanın karşısına gittim. Şey yapacağım böyle kaçmasın, temizleneceğim, yıkayacağım. Şimdi böyle yıkadım böyle. Aynaya bu kim dedim ya. Şöyle bir arkaya <laughs> baktım. Meğer benmişim yani. Ulan ne biçim adam bu dedim. Tip mip kaymış yani. Cenab-ı Hak o saçla bizi ne kadar güzelleştiriyor. Kaşla ne kadar güzelleştiriyor. Kirpikle, gözlerimizle ne kadar güzelleştiriyor. Şu incecik deriyle.
Bizi ne kadar güzelleştiriyor. Yetmemi bak, hepimizin boyası var ha. Hepimizi boyamış. Kimisini beyaz boyamış Cenab-ı Hak. Kimisini kırmızı, kimisini sarı, kimisini siyah. Siyahın da tonları var ya. Kimisi bitter çikolata, çikolata gibi. <laughs> Simsiyah yani. Birisi biraz daha sütlü, biraz daha böyle açık. Rengarenk ya. Allahu Ekber ya. O çiçekleri boyamaları, o hayvanların postlarının boyaları, tüyleri, renkleri, desenleri. Allah Allah. Ya ne sanatçı Cenab-ı Hak değil mi? Ne süslüyor ya. Ne müzeyyin bir Rabbimiz var. Böyle her şeyi süslendiren kendisi ne kadar güzeldir kim bilir. Ya onu görmek, onu tanımak, onu bilmek. Allah Allah. Peygamber Efendimiz buyurmuş, cennet ehli Cenab-ı Hakk'ın cemalini gördükleri zaman cenneti unutacaklarmış. Hatta diyor hanelerine döndükleri zaman hanelerinde bulunan o huriler taifesi zorla tanıyacakmış. Ya bu bizim kimi? Bakıyor Allah Allah çok değişmiş ya. Bu ne güzellik. Allah Allah. Böyle bir güzelliği görmek istenilmez mi? Müzeyyenatın envaıyla tezyin eden ve ibret nüma, her şey ibretlik, mucizatlarla donatan bir zat elbette bizden ve buraya gelenlerden bir istediği vardır. Allah Allah. Onu tanımalıyız. Hem ne istediğini bilmekliğimiz lazımdır. Şimdi böyle ameliyata giren insanlara ameliyat böyle ağırsa bütün vücudu ne yapıyor? Uyuşturuyorlar. Narkoz mu diyorlar ona? Narkoz veriyorlar. Ameliyattan çıktı. Ne yapıyor? Odaya aldılar. Ailesi de geldi böyle oturdular ailesi de yanına. Şimdi adam yatıyor. Hanım diyor. Hanım diyor, buyur bey diyor. Doktor diyor ki şu anda kendinde değil diyor. Sayıklıyor. Şu anda kendinde değil. Biraz sonra oğlum buyur baba. Doktor diyor ki şu anda kendinde değil, sayıklıyor. Şokta bu şu anda. Oturun diyor. Oturuyor. Şimdi bağırıyor. Dükkan, iş, güç. Baba yerinde çalışıyor. Oğlum diyor kendinde değil diyor doktor. Şu anda sayıklıyor. Kendinde değil yani. Biraz sonra Burası neresi? Ben neredeyim? Ha diyor doktor, şimdi ayıldı diyor. Şimdi biz bu dünyada hanım diyorsak, çocuk diyorsak, iş güç diyorsak sayıklıyoruz, sayıklıyoruz. Kendimizde değiliz. Kendimize geldiğimiz ne zaman anlaşılıyor? Ben kimim? Burası neresi? Ben buraya nereden geldim? Bir gün gelecek istemediğim halde buradan gideceğim. Nereye gideceğim? Eğer bir insan bu soruları sormaya başlarsa uyanmıştır. Onun için meşhurdur, çok söylenen bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, insanlar uykudadırlar. Ancak ölünce uyanırlar. Siz ölmeden evvel ölünüz demiş. Yani uyanınız. Çünkü o Azrail'le karşı karşıya gelince eyvah! Hepimiz diyeceğiz ha. Ya müsaade et şöyle bir dönelim. Ne namaz kılarız, ne oruç tutarız, ne hayır hasenat. Diyor ki bitti. Bitti. Ya ama ya bitti. Ya. Ama şu anda bak vaktimiz var hala, değil mi? Şu anda tövbe edebiliriz, şu anda dönebiliriz, şu anda imanımızı inkişaf ettirebiliriz, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat edip yasaklarından kaçınabiliriz, öğrendiğimiz manaları başkalarına ulaştırabiliriz. Şu anda var ama bir saat sonra belli değil. Yarın belli değil. Her gece ve gündüzün dönmesinde bir dost veda eder, kaybolur diyor. Adam diyor, ya diyor az önce görüştük diyor ya. Nasıl ölür diyor. E öyle işte. Ecel geldi cihane, baş ağrısı bahane. Allah Allah. Evet.